Hey hey hey! What's happening YouTube? Ege Fitness. Yeni bir videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomda sizlerle full body mi yapmak lazım? Yani tüm vücut idmanı mı yapmak lazım? Yoksa bölgesel idman mı yapmak lazım? Bunu tartışacağız. Hangisi daha iyidir bunu konuşacağız arkadaşlar. Şimdi ikisinin de iyi olduğu yerler var. O bu iyi demek yanlış olabilir. Her zaman full body'nin iyi olduğuna inanıyorum. Ben bir kere bir sporcuydum. Amerika'ya basketbol bursuyla geldim. Bana bölgesel idmanlar zor gelmiyor. Bölgesel idmanlar bana lay lay lon gibi geliyor. Yok şurayı çalıştırıyorsun. Yok işte rear delt'te anca arka delt'i çalıştırabiliyorsun. Falan filan böyle terletmeyen şeyler. Böyle bir herifsen zaten bölgesel yapabilirsin. Bu şekilde gelişmeyen yerlerine konsantre olabilirsin. İşte şu küçük üst göğüs kasının şurasına konsantre olabilirsin bilmem ne. Arkadaşlar yani yeni başladıysanız bodybuilding'e kesinlikle full body. Yeni başlamak da önemli değil. Eğer vücudunuz gelişmiş değilse bölgesel size göre bir şey değil arkadaşlar. Bölgesel vücut geliştirme yapan, yarışmalara hazırlanan insanların yapması gereken şey. Full body egzersizlerini kim yaptı? Arnold Schwarzenegger temelini full body yani tüm vücut egzersizleriyle oturttu. Ondan sonra bölgesele geçti. Futbol oyuncuları, şey futbolu değil ha. Türkiye'deki ayakla oynanan Amerikan futbol oyuncuları, topu fırlatıyorsun, yakalıyorsun, omuzla giriyorsun. Anladın mı? Erkek adam sporu. Amerikan futbolu oyuncuları full body yapar. İlk kuralımız hangisi daha iyi sence? Full body mi bölgesel mi? Toparlanma süresi olarak. Hangi şekilde program koyarsanız koyun. Yani bölgeselde atıyorum göğüs biceps, sırt triceps, ayak ve omuz koy mesela. Anladınız mı? Böyle koyarsan vücudun toparlanamayacak. Neden? İlk gün göğüs ve biceps koydun ya. Ertesi gün sırt ve biceps, sırt ve triceps var. Ne olacak arkadaşım? Vücudun toparlanamadı. İlk gün göğüs çalıştın, trisepsini vurdun. Trisepsin vurduktan sonra trisepsin aktife oluyor şeyde. Göğüs vururken, göğüs çalışırken trisepsin aktife oluyor arkadaşım. Trisepsin aktive oluyor. Trisepsin aktive olunca vücudunun trisepsi toparlanamadan ertesi gün bir bakıyorsun sırt idmanındasın. Sırtta şey vuracaksın. Sırt triceps vuracaksın. Trisepsin var. Vücudun toparlanamadı. Protein sentezine geleceğim. O da olmadı. Ki triceps yapıyorsun Sırt triceps yapıyorsun. Ondan sonraki gün ayak ve omuz var. Omuzda ne var? Omuzda yine triceps giriyor. Hiçbir şekilde toparlanamadın. Ege Fitness. O zaman ben de haftada sadece bir kas grubu çalışırım. Öyle olunca da arkadaşım protein sentezin çok yavaşlıyor. Sen bölgeseli nasıl ayarlamaya çalışırsan çalış, vücudun toparlanamayacak. Bu yüzden ilk maddeyi kim kazandı? Full body kazandı. F koyuyorum arkadaşlar. Full body ilkini kazandı. İkinci, hormonal salınım. Sen split training'e gidiyorsun, bölgesel idmanına gidiyorsun arkadaşım. Incline bench press, flat bench press, sonra 3 tane de fly egzersizi koyuyorsun. Fly koyuyorsun. Neden koyuyorsun? Sanki IFBB'ye hazırlanıyorsun. Onu anlamış değilim ama fly koyuyorsun arkadaşım. Senin testosteronun aktif olamıyor bu kadar fazla. Ama ben full body yaptığımda pazartesi günü bütün vücudumu çalıştırıyorum compound egzersizler olarak. En fazla hormonal salınım full body egzersizlerinde olur arkadaşlar. Full body sadece compound egzersizlerdir. Compound egzersizler nedir? Birden fazla kası aktive eden egzersizlerdir. Ben her gün gym'e gittiğimde, spor salonuna gittiğimde benim hormonlarım, testosteronum, büyüme hormonum acayip bir şekilde aktive oluyor arkadaşlar. Neden ayak idmanlarımız testosteronu, squat testosteronu neden arttırır derler? Çünkü squat, ayak vücudumuzda olan en fazla kas grubudur. Ne kadar fazla kas lifi aktive ederseniz bu kadar fazla hormon çalışır. Bu kadar fazla testosteron aktive olur. Bu yüzden ben full body'de hep compound yaptığım için, hep daha fazla kas aktive ettiğim için tıpkı squat gibi acayip bir şekilde hormonlarım tavan yapıyor. Bölgeselde ne yapıyorsun? Lay lay lom, ben işte front raise yapacağım, ondan sonra side raise yapacağım. Front raise'de sadece front delta'yı da konsantre olmak istiyorum. Yarışmacı değilsen böyle bir şeye gerek yok. İkinci maddemizi kim kazandı arkadaşlar? Full body yine kazanıyor ikinci maddemizi. Ya sorular geliyor. Ya hangisini yapacağım bilmem ne. Cevabınız burada, bu videoyu pür dikkat izleyin. Üçüncü kural, üçüncü maddem. Protein sentezi hangisinde daha iyi olacak? Full body'de mi, bölgeselde mi daha iyi olacak arkadaşlar? Bence full body'de. Neden diyeceksiniz? Şimdi şöyle diyeyim. İdmanı yaptınız. İdmanınız bittikten sonra kasları yıktınız. İdman bitti, kaslar toparlanmaya çalışıyor. Kaslar yenilenmeye çalışıyor. Protein sentezi başlıyor. Protein yedikten sonra protein sentezi başlar. Tamam. Protein sentezi başladı.
Dediğim gibi eğer ertesi göğüs vurdun, ertesi gün trisepsin varsa protein sentezin başlamıştı, trisepsini yine vuruyorsun ertesi gününde. Triceps girince protein sentezin yeniden başlamak zorunda kalıyor. Protein sentezin yarıda kalmış oluyor diyelim. Ege Fitness haftada bir kas grubu çalışırım o zaman. Pazartesi göğüs, salı sırt, çarşamba triceps, perşembe biceps, cuma ayak, cumartesi omuz. Bayağı akıllısın. Bu sefer de çok beklemiş oluyorsun. Haftada en az 2 kere aynı kas grubunu çalışman lazım. Haftada en az 2 kere aynı kas grubunu çalışman gerekiyor. Çünkü neden? Eğer çalışmazsan protein sentezin yavaşlar. Eğer bir kas grubunu 3 gün içinde yeniden çalıştırmazsan protein sentezin yavaşlar. Ve dediğim gibi bölgesel idmanını nasıl yapmaya çalışırsan yap, vücudun toparlanmayacak, protein sentezin yarıda kesilmiş olacak. Çünkü neden? Pazartesi göğüs girdiğinde trisepsin aktif olacak. Ertesi gün trisepsin olsa veya ertesi gün omuzun olsa yeniden aktife olacak. Aynı şey mesela deadlift hareketini nereye koyacaksın ulan? Sırt yaptın, sırttan sonra şeyin var diyelim. Ayak idmanın var diyelim. Deadlift'i koyamıyorsun. Sırta koysan ertesi gün niye deadlift? Deadlift'i koyunca hamstring'ine de girecek, lower back'ine de girecek. Koyamıyorsun. Evet arkadaşlar, protein sentezini kim yendi? Full body yendi arkadaşlar. Ne kadar sıklıkta full body yapabiliriz? Vücudunuz 2 günde bir tamamen şey olur, toparlanır. 48 saat içinde protein senteziniz olmuştur. Yeniden aynı kası çalışabilirsiniz. Ama Ege Fitness benim squatlarımdaki kas kütlem çok büyük olduğu için o 3 gün almaz mı? Hayır. 48 ila 72 saat arasında yeniden girebilirsiniz. Yani pazartesi, çarşamba, cuma full body yapabilirsiniz. Ve ne oldu bu? Göğüsü ele alalım. Ben bir full body yaptım mı 2 tane compound egzersiz yapabiliyorum. Bir günde 2 tane compound egzersiz yapabiliyorum. Bu full body olsun. Tamam mı? Şurayı ayıralım. Bu full body olsun. Bu da split, yani bölgesel. Parantez içinde B, B yaptım. Tamam mı? Ben full body'ye girdim mi 2 tane compound yapabiliyorum göğüs kasım için. Sen girdin mi bölgeselde kaç tane yapabiliyorsun? 2 tane compound. Hadi en fazla 3 tane compound yap. Flat bench press, incline bench press ve de başka bir press yap. Decline dumbbell press yap. Tamam mı? 3 tane yaptım. Ben bunu haftada en az 3 kere çalışabiliyorum ki haftada 4 kere bile çalışabilirim. 3 kere çalışıyorum diyelim. 6 etti. Sen bunu haftada kaç kere çalışıyorsun? Senin yaptığında bir kere çalışıyorsun. Hadi bir kası 2 kere girmiş ol.
İki kere girmiş ol. Bir kas grubunu iki kere haftada. Etti 6. 6 6. Ama hangisinin toparlanma süresi daha fazla? Dediğim gibi full body daha iyi toparlanacak. Senin yaptığın idmanla benim yaptığım idman aynı compound şeyi olmasına rağmen, sayısı olmasına rağmen ben daha iyi toparlanacağım. Ve de dediğim gibi bu sadece haftada 3 kere girersem, ben sporcu olduğum için pazartesi, çarşamba, cuma, pazar. Haftada 4 kere giriyorum. 8. gününde off çekiyorum. Kaç etti yani? Ben 8 tane compound egzersiz yapabiliyorum göğüste. Bunu yıla vurursak, 300 ile çarparsak bunu ve bunu 300 ile çarparsak arkadaşlar. Bunu 300 ile çarparsak kaç eder? 8 kere 3 24. 2400 tane compound egzersiz yaparken ben, siz bunu 300 ile çarparsak ne yapar? 18. 1800. Bakın ben göğsüm için 2400 compound egzersiz yaparken senede siz 1800 yapabiliyorsunuz. Ben size nazaran steroidli gibi oluyorum. Kim kazandı dördüncü maddeyi? Full body. Sonra aa, Ege Fitness, bir senede bu vücudu nasıl yaptın? Eşek gibi gelişmişsin. Çünkü bir sene sonra bu programı takip ederek, full body yaparak size yeniden vücudumu paylaşacağım. Coming for the fucking big price baby. Coming for your head motherfucker. Beşinci maddem. Kalori yakımı hangisinde daha fazla olacak? Tabii ki de tartışmasız, videoyu da kısa kısa tutmak amacıyla compound egzersizler birden fazla, yani full body'de compound egzersizler yaptığım için birden fazla kası aktive eden egzersizlerdir. Birden fazla kas egzersiz, birden fazla kas aktive olunca ne oluyor? Vücudun daha fazla kalori harcıyor. Yani orada yağ vermek isteyen insanlar var mı orada? Full body'ye geçmeniz lazım. Kalori yakımı yeniden, kalori yakımının galibi full body oldu. Compound versus isolation. Bunu zaten cover ettim. Bunu zaten ele aldım arkadaşlar. İzole egzersizlerle kas gelişmez. Compound egzersizlerle kas gelişir. Daha fazla kas fiberi aktif olur. Compound egzersizlerle kas gelişir. Sen izole egzersiz yapınca küçücük bir kas grubuna şey yapıyorsun. Atak ediyorsun. Saldırıyorsun. Ben compound'da komple kas grubuna atak ediyorum ve bunun dışında bir de trapezim falan da giriyordur mesela. Bazı egzersizler var. Daha fazla kasın aktive olduğu, bunları full body'ye koymak en iyisi. Compound versus isolation. Bunun şampiyonu da compound oluyor. Compound hangi egzersizde var? Hangi idman biçiminde var? Full body biçiminde var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 0. Kim yendi arkadaşlar? Full body yendi.
Yani bana bir daha full body mi yapayım, bölgesel mi yapayım diye sormayın. Eğer temelini oturttuysan vücudun ve de küçük kas gruplarına konsantre olup oraları geliştirmek istiyorsan evet, bölgesel çok güzel bir şey. Ama dediğim gibi toparlanamıyorsun tam olarak ve de protein sentezin yavaşlıyor. Bunun dışında compound egzersizlerle vücudunun temeli gelişecektir. Your body grows as a unit. Vücudun bir ünite olarak büyür. Vücudun omuzu büyüteyim, ondan sonra karını büyüteyim, ondan sonra göğsü büyüteyim, öteki gün gelsin sırtı büyüteyim falan. Vücut bunu yapmayı istemez pek fazla. Ama vücut bir ünite olarak, bir bütün olarak büyümeyi çok sever. Bu yüzden Amerikan futbolu oyuncuları, tabii Türkiye'de yoktur delikanlı gibi Amerikan futbolu oyuncuları ama burada Amerikan futbolu oyuncuları görüyorlar. O steroidli, steroidli o. Korkakların yeni şeyi olmuş, steroidli o. Ulan adamın sen çalıştığını da adamın dünyasında sen 2 dakika yaşayamazsın. Öyle idmanlar yapıyorlar. Benim idmanlarımı yapıyorlar. Bir vücutçu olmayın, bir sporcu olun. Other than that, let's make some goddamn gains up in this motherfucker. Ege Fitness is out. Peace out.